İşgalci Türk devletinin Kuzey ve Doğu Suriye kentlerine yönelik saldırıları sürüyor. Kobane, Amude, Ayn İsa, Tıltemir, Şehba ve Minbiç'e yönelik yoğun şekilde bombardıman gerçekleştiriyor. İşgalci Türk devletine ait savaş uçakları gün boyunca Kobane, Şehba ve Amude'yi bombaladı. Kobane'ye bağlı Yukarı Şeyhler kasabasını, Amude'ye bağlı Malikiye köyünü ve Şehba'ya bağlı Tır Rıfat, Keferantun ve Malikiye ilçe ve köylerini de savaş uçaklarıyla bombaladı. Bombardımanda ölü ve yaralılar var. İşgalciler Kobane'ye bağlı birçok köye de bombardıman gerçekleştirdi. Kentin doğusunda yer alan Karemoh köyüne de Şam hükümet güçlerine ait askeri noktada Türk ordusu tarafından hedef alındı. Şehba'ya bağlı bombardımanlarda 4 Şam hükümet askeri yaralandı. Ayn İsa ilçesinin doğusundaki M4 karayolu ve Nehil dinlenme tesisi çevresi obüslerle vuruldu. Tıltemir'e bağlı Dirdara, Tevila ve ona yakın köyü yoğun şekilde obüs ve havanlarla bombalandı. Zirgan kent merkezinde de saldırı gerçekleştirildi. Tıltemir ve Zirgan karayolu saldırısından kaynaklı trafiğe kapatıldı. Minbiç'in Tohar ve Emdadat köyleri arasındaki bölge hedef alındı. Kobane ve Ayn İsa kentlerindeki uçak hareketliliği devam ediyor. Türk devletinin hava saldırısı düzenlediği Tekil Bekir köyündeki elektrik istasyonunda bulunanlara yardıma gittikleri sırada ikinci hava saldırısında katledilen Derikler için binlerce kişinin katılımıyla cenaze töreni düzenlendi. Şehitlikte toplanan kitle şehit namrın sloganlarıyla cenazeleri karşıladı. Saygı duruşunun ardından konuşan Şehit Aileleri Meclis Üyesi Civan Eli, yakınlarını yitiren ailelere başsağlığı diledi. Şehitlerin yolundan gideceklerini belirten Civan Eli, özgürlük hayallerini gerçekleştireceğiz dedi.
Ji bo wê, ji bo şehîdên şoreşê, pêşengên jiyana azad.
Kongra Star Koordinasyon Üyesi Civan Hisan da törene katılanlara buradaki varlığınız Erdoğan'ın Kürtlerin varlığını inkar eden iddialarını çürütüyor. Varlığınız Kürtlerin iradesinin olduğunu kanıtlıyor diye seslendi.
Te nîne, tu tenê bi navê dewletê hereket dikî.
Bi navê îrada gela tu nas nakî.
Özerk Yönetim Cizre Yürütme Meclisi Eş Başkanı Talet Yunis, faşist şef Erdoğan'ın da selefileri gibi Kürt halkını yok etmeye çalıştığını söyledi. Halkın direnişle sömürgecilerin hayallerini boşa çıkaracağını vurguladı.
Ego hûn nas dikin, ê paş we bi wan re jiyan kiriye, hûn in û ev rastiya gelê me ye.
Ardından Tekil Bekil köyündeki hayatlarını kaybeden 11 kişinin şehadet belgeleri okundu, ailelerine teslim edildi. Cenazeler omuzlara alınarak direniş sloganları eşliğinde son yolculuklarına uğurlandı.
Qamişlo ve Heseke kantonları Şehit Aileleri Meclisi'ne bağlı kadın komiteleri işgal saldırılarına karşı açıklama yaptı. Qamişlo'ya bağlı Çileha, Amude ve Tilberak ilçeleriyle Heseke'ye bağlı Şeddade ilçesinde gerçekleştirilen açıklamalarda işgalci Türk devletinin saldırılarla suç işlediği kaydedildi. Şehitlerle özgürleştirilen toprakların işgal edilemeyeceği vurgulanarak tüm saldırılar karşısında canlı kalkan olacağız ve askeri güçlerimizin her zaman yanında olacağız denildi. Kobane halkı Özgür Kadın Meydanı'nda toplanarak Şehit Egit Meydanı'na yürüdü. Eylemde konuşma yapan Şehit Aileleri Meclisi Eş Başkanı Ayşe Efendi, bugün Kuzey ve Doğu Suriye'nin bütün coğrafyasında halkın bir direnişi var ve özgürlük için mücadele ediyorlar dedi. Türk devletinin halkın iradesini kırmak istediğini kaydeden Ayşe Efendi, bugün daha güçlüyüz, kimseden korkmuyoruz ve sırtımızı da kimseye dayamıyoruz. Gücümüz halkımızdır, gücümüzü şehitlerimizden alıyoruz dedi.
Di alî berxwedanê de, di alî jiyanê de em ê li ber xwe bidin.
Tebqa, Rekka, Deyrazor ve Eyn İsa'da ise halk işgal saldırısını kınadı, KSD ve özerk yönetimi savunmaktan vazgeçmeyeceklerini belirtti. Kobane'nin Sirin ilçesinde açıklama yapan kanaat önderleri KSD'nin yanında olacaklarını belirtti. KSD'ye destek vermek herkesin görevi dedi. Gresipi Askeri Meclisi Sözcüsü Visam El Umer, işgalci Türk devletinin bölgeye yönelik saldırılarına ilişkin basın açıklaması yaptı. El Umer, Grisipi Askeri Meclisi güçlerinin Suriye topraklarının işgal edilmesini önlemek için üzerlerine düşen görevi yerine getirmeye hazır olduklarını kaydetti.
İşgalci Türk devletinin Rojava'ya yönelik işgal saldırısına tepki büyük oldu. Eskişehir'de dün akşam saatlerinde ESP ve SGDF meşaleli yürüyüş yaptı.
İşgalci, sömürgeci bu saldırılara karşı şövenizmi körükleyerek sömürgeci işgal saldırılarına destek arayan faşizme geçit vermeyecek.
Bugün de birçok kentte eylemler yapıldı. Adana'da HDP ve Birleşik Mücadele Güçlerinin ilçe binası önünde yapmak istediği açıklamaya polis saldırdı.
Saldırıda 10 kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. HDP Adana İl Eş Başkanı Mehmet Karakış saldırıya tepki gösterdi. Van'da HDP ilçe binası önündeki eyleme polis saldırdı. Polis ilçe binasını tamamen kapatırken HDP Van Milletvekili Muazzez Orhan ablukadan çıkarak açıklama yapmak istedi.
Van'ın sokakları bizimdir. Biz her yerde halka sesimizi duyurmak için her şeyi yapacağız.
Hakkari Gever'deki eyleme de engellenmek istendi. HDP ilçe binası önü ve ara sokaklar yüzlerce polis tarafından ablukaya alındı. HDP'liler bunun üzerine balkondan sloganlarla eylem yaptı. HDP Mersin İl Örgütü Özgür Çocuk Parkı'nda açıklama yapmak istedi. Açıklama öncesi il binasını ablukaya alan polis kitlenin binadan çıkmasını engelledi.
Baskılar ve saldırılar bizi durduramaz diyoruz. Kobani düşmedi, düşmeyecek.
İşgalci Türk Devleti'nin Rojava ve Başur Kürdistan'a yönelik saldırılarına karşı Avrupa'da halklar sokağa döküldü. Fransa, Almanya, İngiltere başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinde eylemler yapıldı. Fransa'nın Paris, Lyon, Creil, Nancy başta olmak üzere çok sayıda kentlerinde sokaklara çıkıldı. Eylemlerde uluslararası güçlerin hava sahasını Türkiye'ye kapatması istendi. Almanya'da ise başkent Berlin başta olmak üzere birçok kentte işgalci Türk devletinin Rojava'ya saldırıları protesto edildi. Köln'de de Young Struggle, Zora, SKB ve AGİF'in çağrısıyla gece eylemi yapıldı. İşgal saldırısı Londra'nın farklı bölgelerinde de protesto edildi. Yunanistan'ın başkenti Atina'da da eylem gerçekleştirildi.
Terörist Erdoğan! Terörist Erdoğan!
İsviçre, Avusturya, İtalya, İsveç gibi ülkelerde de Rojava'ya yönelik işgal saldırısına karşı eylemler yapıldı. Halkların Birleşik Devrim Hareketi Yürütme Komitesi, faşist saray iktidarının medya savunma alanları ile Rojava ve Başur Kürdistan'a yönelik eş zamanlı olarak başlattığı hava saldırısına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada şunlar kaydedildi.
Bugün Kürt halkına yönelik kimyasal silah saldırılarının anlamı ne demekse bilinmelidir ki Taksim saldırısının da anlamı aynıdır. Taksim saldırısından sonra iktidar cephesinden Rojava'nın işgal edileceğinin ifade edilmesi faşizmin kirli, karanlık ve halk düşmanı karakterini gözler önüne seriyor. Bilinsin ki faşizmin başta Kürt halkına ve diğer bütün halklara yönelik her bir işgal ve soykırım saldırısı birleşik devrimimizin hedefi olacaktır. Onların bu işgale ortak olan her bir kurumu, kişisi ve sorumlusu hedefimiz olacaktır. HBDH halkları işgale karşı ayağa kalkmaya çağırdı. DKP Birlik ise işgalci Türk Devleti'nin 2021'den beri Kuzey ve Doğu Suriye'ye yeni bir operasyon yapmak istediğini vurguladı. DKP Birlik halklara işgale karşı direnme çağrısı yaptı. En geniş kitleler Kobane direniş ruhunu kuşanarak bu savaşa karşı set örmek zorundadır. Devrimciler ise o çok bilindik pasifizmin ve oportunizmin coğrafyamızdaki iz düşümleri olan düzen içi sola kulak asmadan ve mahal vermeden bu zorunluluğu en geniş kesimlere duyurabilmek adına savaşın ve direnişin sesini kent meydanlarına taşımaya devam etmelidir.
DAEŞ çeteleri Türk devletinin desteğiyle 15 Eylül'de Kobani'ye işgal saldırısı başlattı. Kobane özel olarak seçilmişti. Devrimin mayası Kobane'de atılmıştı ve devrimin ayağa kalktığı yerde düşürülmesi hedeflenmişti. Kobane DAEŞ'in eline geçseydi Rojava devrimi ideolojik simgesini kaybedecekti. Bu gerçek saldırganlar kadar Kobane ve tüm Rojava halkları ve savaşçıları bakımından da apaçık ortadaydı. Bu nedenle zamanımızın Stalingrad savunmasını hatırlatan bir feda ve cesaret örneğiyle işgalcilere karşı direndiler. YPJ'li Arin Mirkan 5 Ekim günü bedenini işgalcilere karşı bir silaha dönüştürdü. MLKP savaşçısı Sibel Bulut, "Buradayız, bir yere gitmiyoruz, gerekirse ölürüz" dedikten birkaç hafta sonra 14 Aralık'ta tarihi savunmada ölümsüzleşti.
Rojava'dayız, gitmiyoruz da sonuna kadar mücadele edeceğiz. Gerekirse şehit de düşeriz yani.
Kentin en yüksek yeri olduğu için stratejik bir anlam kazanan Miştenur Tepesi için onlarca genç canını verdi. Bu gençlerden biri de MLKP savaşçısı Suphi Nejat Ağırnaslı Paramaz Kızılbaş'tı.
Paramaz Kızılbaş, ismim soy ismim Suphi Nejat Ağırnaslı, doğum tarihim 22.09.1984.
Dünyanın pek çok yerinden devrimci anarşist genç savunmaya katılmak üzere yüzünü Kobani'ye döndü. Kentin %80'inin cihatçı çetelerin işgali altında olduğu 7 Ekim günü Erdoğan, cihatçıların karargahı haline getirilen Antep'te Kobane şu sıralar düştü düşüyor diyerek sevincini dile getirmişti.
Yok. Şu anda Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü düşüyor.
Ancak Kobane düşmedi. Çünkü savaşçıların onur ve özgürlük direnişi halklar tarafından 6-8 Ekim Kobane Serhildanı ile desteklendi. Sınır boylarında DAEŞ'e silah ve savaşçı geçişini engellemek için nöbetler tutulurken Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar onlarca kentte binlerce insan Kobane için sokağa döküldü. Bu halk isyanını bastırmak isteyen saray faşizmi sadece resmi silahlı gücünü değil, Hizbullah çetelerini de devreye soktu. İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre 46 kişi 2-9 Ekim günlerinde yaşamını yitirdi. Bu ayaklanmanın da verdiği destekle Kobane tıpkı 2013 yılının yaz aylarında Serikaniye Savaşı'nda olduğu gibi oda oda, ev ev, sokak sokak savaşılarak çetelerden temizlendi. Kobane'yi DAEŞ'in işgali altındaki diğer köyler, kentler takip etti. Şengal'den kaçırılan Ezidi kadınların hapsedildiği Rakka da özgürleştirildi. Özgürlüğün bayrağı kentin merkezine kadın savaşçılar tarafından dikildi. Bu zaferi diğer zaferler takip etti. Ancak iktidar DAEŞ'in Kobani'deki yenilgisini unutamadı. Kobani ayaklanması nedeniyle HDP'lilere dava açarken Kobani'ye yönelik işgal tehditlerine de son vermedi.
Me rojekî neçûye dawa welatê kesî nekiriye, me xaniyê kesî nebiriye.
İşgalci Türk Devleti'nin Derik'e yönelik hava saldırısında katledilenlerden biri de Toplumsal Savunma Güçleri HPJ'nin üyesi Hediye Abdullah. Hediye Abdullah geçtiğimiz Ağustos ayında ETA'nın sorularını yanıtlamış, ölümden korkmuyoruz demişti. HPJ'nin öncülüğünde işgal saldırılarına karşı kurulan direniş çadırında konuşan Hediye Abdullah, eylemlerin amacını dünyanın vicdan ve adalet damarlarını harekete geçirmek olarak tanımlamıştı. Kuzey ve Doğu Suriye halklarının saldırılara sessiz kalmayacağını vurgulayarak bu saldırılar uluslararası devletlerin göz yumması sonucu gerçekleşiyor demişti. Varlık yokluk savaşı verildiğini belirten Hediye Abdullah konuşmasını şöyle tamamlamıştı.
Û zaten bila dinya zanibe em êdî nema ji mirinê ditirsin. Ji ber bila em bimirin çêtir e rojane em zarokê xwe û bav û ciyê xwe dimeyzênin, em şervanê xwe dimeyzênin. Mirin xweştir e ku ino em şehadeta hevalê xwe dimeyzênin. Bila bizanibin em ji mirinê natirsin, bila êdî mirin ji me bitirse. Em ê hedef û armancê şehîdê xwe pêk bênin. Xeta me xeta berxwedanê ye. Em ê timû daîm ev gel û zarokê vî gelî wê berxwedanê de bin.
Jina Mahsa Amini'nin gözaltında katledilmesinin ardından İran'da faşist Molla rejimine karşı başlayan halk isyanı 3. ayına girdi. Halk ayaklanmasını durduramayan faşist Molla rejimi Rojhilat kentinde uyguladığı terörü katliam boyutuna taşırken eylemlere destek verenlere yönelik baskılarını sürdürüyor. Son olarak sosyal medya üzerinden eylemcilere destek açıklaması yapan iki kadın oyuncu gözaltına alındı. Kürt kenti Mahabad'da düzenlenen eylem sırasında Molla rejimi güçleri halka ateş açtı, en az 4 kişi yaşamını yitirdi.
Öte yandan İran İnsan Hakları Örgütü de son bir haftada faşist Molla rejimi güçlerinin saldırısı sonucu yaklaşık 40 kişinin katledildiğini açıkladı. İran İnsan Hakları Aktivistleri Ajansı ise 17 Eylül'den beri yapılan rejim karşıtı eylemlerde 410 kişinin katledildiğini duyurdu. Faşist Molla rejimi ayaklanmayı bastırmak için Rojhilat Kürdistan'da ulusal özgürlük mücadelesi veren partilerin Hevler ve Süleymaniye'de bulunan karargahlarına SİHA ve balistik füzelerle saldırı düzenledi. Rojhilat Kürdistan'ından gelenlerin kaldığı Cejnikan kampına düzenlenen saldırıda bir kişi yaşamını yitirdi. 33 düş yolcusunu anmak için Suruç Aileleri İnisiyatifi'nin çağrısıyla her ayın 20'sinde düzenlenen oturma eylemi Kadıköy Kaymakamlığı'nın yasak kararı üzerine engellendi. Katliamın 88. ayı olan dün Kadıköy Halit Ağa Caddesi'nde toplanan kitleye polis saldırdı, 19 kişi işkenceyle gözaltına alındı. İşkence, gözaltı aracı ve sağlık kontrolü için götürüldükleri hastanede de devam etti. Ters kelepçe işkencesi uygulayan polis kelepçeleri sonuna kadar sıktı, çoğu kişinin bileklerinde yaralar oluştu, kanadı. Katliamın 6. yılında polis tarafından kolu kırılan Berfin Polat, işkence ve tacizleriyle bilinen İstanbul Emniyeti Güvenlik Şube Müdürü Hanifi Zengin tarafından işkenceye uğradı. Zengin, Polat'ın saçlarından çekerek kafasını defalarca otobüs camına vurdu. Suruç tanığı Ümmühan Özdemir ise gördüğü işkence nedeniyle gözaltı aracında bayıldı. Özdemir'in beline aldığı darbelerden dolayı bir süre kanaması oldu. Ekin Saygılı'nın kulak zarı zedelenirken bir kaburgası kırıldı. ETHA'ya konuşan Ezilenlerin Hukuk Bürosu avukatlarından Sezin Uçar, müvekkillerimize bizzat Hanifi Zengin tarafından o yapmadığında direkt talimatıyla işkence yapıldı. Hem Hanifi Zengin hem de işkenceci polisler hakkında suç duyurusunda bulunacağız dedi. Uçar, Kadıköy Kaymakamlığı'nın yasak kararına da itiraz edeceklerini kaydetti.
HDP eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında olduğu 17'si tutuklu 108 siyasetçinin yargılandığı Kobane Kumpas davasının 19. duruşma periyodunun 1. oturumu Sincan Hapishanesi kampüsü duruşma salonunda görüldü. Duruşma öncesi HDP'nin de aralarında olduğu siyasi partilerin kadın temsilcileri hapishane kampüsü önünde açıklama yapmak istedi. Ancak polis engelledi. Kadınlar polis engelini protesto etti. Açıklama yapan HDP Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran polis engellemesine tepki gösterdi.
Kadın arkadaşlarımız içeride ve bizi bekliyor. Gideceğiz, onlarla dayanışacağız. Gideceğiz, kadın mücadelesinin ne dört duvar arasına ne böyle çevik ablukasında geri adım attıramayacağını bir kez daha göstereceğiz. Bunlar yargılanacak. Kazanan kadın mücadelesi olacak. Jinjiyan sloganı olacak.
Kadınlar açıklamanın ardından duruşma salonuna geçti.